Evet, yine benim meşhur her zamanki gibi gölgelik köşeme çekileceğim. Şurada. İşte burada oturup böyle şurada su borusu. Burada oturup böyle meydanı meydanın nabzını tutacağım. Pelourinho meydanının. Her zaman yaptığım gibi işte güneş buraya kadar gelene kadar burada oturuyorum ben. Böyle kim geliyor kim gidiyor piyasanın nabzını tutuyorum. Şimdi size bugün bayağı bir kalabalık olacak akşam mı, çünkü festival var bu akşam. Şimdi size buradan bir şey söyleyeyim. Şu ileride biraz büyüteyim şunu. Evet. Şurada yeşil bir Hindistan cevizi satan bir biri var. Ha, o benim ta eskiden beri hep benim, hatta benim hostelim, barım olduğu zaman barımın, hostelimin karşısında e, Hindistan cevizi satardı. Ve devamlı bana bir ihtiyacım olduğu zaman yardımcı olurdu. Ben de her geldiğimde, hatta bir ara ben e, şey olmuş, zehirlenmiştim orada hostelim olduğu zamanlar yemekten. Ambulans falan geldi, ambulansı koştu peşinden, bana destek oldu, dedi senin yanındayım, bir, burada yalnız değilsin falan. Yani bir dostluğumuz oldu şöyle böyle. Dostluk dediğim böyle bir arkadaşlık muhabbeti. İşte her geldiğimde burada gelir benim halimi hatırımı sorar. Ben de gitti geldiğim zaman ondan şey alırım. Hindistan, Hindistan cevizi alırım. Şöyle bir yapayım. Yani o kazansın, ben de ona kazandırıyorum böyle. Yani bu şekilde o bana saygıda, hürmette kusur etmiyor. Ben de ona geldiğim zaman buradan bir şey yapıyorum. Hindistan cevizi alıyorum, ona kazandırıyorum. Böyle başkasından alacağımı ondan alıyorum. Gidip bir tane daha alayım, yiyeyim. Bir tane Hindistan cevizi. Hoppa!
Opa, beleza, pai?
<laughs>
Só na Bahia.
Epa!
Gelado.
Gelada, me dá uma gelada, bem gelada.
Gelado e doce.
É isso.
Opa aí, ó.
É, uma video para você.
Gelado e doce.
Sim. Evet, Hindistan cevizini böyle. Beleza, muito bom. É, güzel. Şimdi o şeyle kesiyor. Okey, muito bom. Vem aqui, vem. Vamos juntos. Onde, onde é esta tá no?
Gelado e doce, só na Bahia.
Ok, oh, boa.
Opa aí, ó.
Ok, obrigado. Ha? Evet. Şöyle alalım, içelim.
Güzel. Şimdi bu şeyi kesecek. Hindistan cevizini ortadan, o içindeki şeyleri yiyeceğim. O nugat var ya, nugat. Onları yiyeceğim. Evet. Ama onlar var ya, adamı doğrar vallahi. Okey. Pode, pode dar. Muito obrigado.
Ok.
Obrigado. Evet, ben şimdi bunun içini yiyeceğim. Hadi bakalım, ben yemeğe devam ediyorum. Şimdi şu çikolatalardan, şu pastalı çikolatadan alacağım şeyli. on, on bir reais. Burada dondurmalar da var. Ya şunlardan çeşit çeşit. Ben ama şeyden, şu alttakilerden, büyük çikolatalardan alacağım. Bugün biraz çikolata yiyeyim. Hadi bakalım.
Eu vou querer uma bola de tapioca e um desse menino aqui.
Evet, bugün kendimi biraz şımartayım dedim. Böyle bir şey aldım, pasta aldım çikolatalı. Her zaman burada yiyorum ben, biliyorsunuz artık burayı siz de tanıdınız. Burada genelde tavuk, et yiyorum. Pilavlı falan filan. Şimdi bir de bunu yiyeyim, canım çekti. Hadi görüşürüz. Evet, pastanın içi de bu şekilde. Böyle. Kekli pasta, çikolatalı kekli pasta. on bir real verdim. Yani altıya falan, altı küsüre çarparsanız altmış, yetmiş, seksen civarında bir şey. seksen T L. Öyle. Evet, Hindistan cevizimizi ye-, içtik. Yedik. İçtikten sonra kırdık içini, kestik. İçindeki o nunut mu, nunat mı ne diyorlardı. Onu şey yaptık. E, yedik.
Doymadım daha sonra. <clears throat> Gittim bir güzel bir çikolatalı pasta, kek yedim. Bugün kendimi biraz böyle şımarttım. Her zaman yaptığım şeylerden değil de canım istediği zaman da şey yapmıyorum. Öyle yiyorum. Sık, sıkıntı yok. Fazla aşırıya kaçmamak şartıyla. Böyle. Ben geldiğimden beri var ya şu anda fazla bir içki miski de içmedim. Yani bu şekilde gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Gıdama önem vermeye çalışıyorum burada. Çünkü havalar sıcak olduğu için sürekli terliyorum. Terlediğim zaman da bayağı bir enerji kaybı yaşıyorum. Vücuttan devamlı bir enerji gidiyor. Bu şekilde. Şimdilik böyle gidiyoruz da. Bakalım yavaş yavaş yeni kararlar alacağım. Almak zorundayım. Kararlarımı A planı, B planı diye uygulayacağım. Hadi bakalım. Evet, bunlar bu müzik Pelourinho'nun meşhur müziği. İşte turistler gelip burada fotoğraf çektiriyorlar. Hem de üç beş kuruş para veriyorlar bu müziği yapanlara. Bu müzik Michael Jackson'ın Olodum müziğiydi. Burada Pelourinho'yu meşhur etti bu müzik. İşte Michael Jackson bu müzikle Olodum klibini yapmıştı. Böyle de kaldı. Pelourinho'nun simgesi oldu bu müzik. Ay işte. Turistler de gelip burada böyle hem kendileri de çalıyorlar, şey yapıyorlar. Müziği yapmaya çalışıyorlar. Hem de işte fotoğraf çekiliyorlar, dinliyorlar. Etrafta böyle. Özellikle o Pelourinho'lu gençler, o capoeira falan yapan var ya, bağrı yanık gençlere. Bu müzikle acayip dans yapıyorlar öyle. Dövüş, yarı dövüş, yarı dans. Bu arada o atla fotoğraf çektirme. Evet. O atta fotoğraf çektirmeye çalışan o da gölgeye çekilmiş orada. Herkes üç beş ekmek yemeye çalışıyor bu turistlerden. Bu şekilde hayatı böyle devam ediyor. Güzel. Canlı yani, ortam canlı kardeş. Yani buralar canlı her zaman. Oralarda işte oturup Hindistan cevizi, kokteyl, caipirinha içme yerleri.
Ee, şu da restoran Comida kilo beş seksen dokuz. Yani buranın e, en ucuzu büfe, yani açık büfe ama şey e, tartmalı kiloyla. Oranın en ucuzu yemek yerlerinden biri sayılır. Öyle. Hadi bakalım. Evet, burada da dondurmacılar bu şekilde. Seyyar dondurmacılar. Bu şekilde dondurma satıyorlar. Şöyle kendimi de çekeyim de hep diyor, unutuyorum kendimi çekmeyi. Bazıları diyor seni de görelim mi? Arada bir hep ya, karşıyı gösterme. Tamam, onu da yapalım. Evet, şöyle kendimi çekeyim. Şu arkada şey var. O yere düşen haç. Hemen biraz daha arkaya dönersek şöyle. O hediyelik eşya pazarı. Bu heykeller. Bu şekilde. Benim kaldığım hosteli de size göstereyim şuradan hemen arkamda. Şu hostel. Tam vermeyeyim hosteli de. Sana biliyorsunuz bir sürü polemik oluyor. Şu oluyor, bu oluyor. Yani gerek yok böyle özel detaylara. Ha, benden sonra buralara gelip de kalmak isteyenler bana me- mesaj yazabilirler şey olarak hangi hostelde kaldım, ne kadara kaldım falan diye de ona bakarız sonra söylerim. Gerçi bu benim arkadaşım, tanıdığım, epey zamanda tanıdığım Perulu biri. O yüzden bana her zaman e, kıyak yapıyor. İndirimli güzel bir fiyat yapıyor. Hadi bakalım. Evet, Salvador'dayım. Meydanda o meşhur elevador şu anda tamir halinde. Burada kullanılmıyor. Vallahi insanlar aşağı nasıl iniyor ben de anlamadım. Geçen bir ineyim dedim, bir inecek bir yer bulamadım. Şu bina yapıldı. Şu beş yıldızlı otel oldu. Çok lüks bir otel oldu. Yani Salvador şehrine değer katan bir, bir, bir yapı oldu. Zaten onun şeyin etrafına polis arabası yok. Polis arabası da oluyor. Yani burada kalan insanlar yani elit, çok elit insanlar olduğu için herhangi bir böyle şey olmasın, sıkıntı yaşamasınlar diye, güvenlik sorunu yaşamasınlar diye polis arabası devamlı burada. Yani bina çok güzel. Tarihi, tarihi dekorunu korumuşlar. Hakikaten güzel. Evet, Salvador'un girişi de şurası. Benim kaldığım otelde, hostelde hemen girişinin hemen karşısında meydanda. Bu şekilde.
Şöyle şu tarafa bir gideyim de oradan bir bakalım denize. Oradaki kölelerin kaldığı şey vardı ya, hapishane. O köleleri orada yaramazlık yapan köleleri o hapishanede aşağıda köpek balıklarını atıyorlardı. O zamanların şeyi de oydu işte. Olayı. Gidelim biraz. Bu arada kendimi de çekeyim. Şekilde. Kimisi bana demiş ki orada yorumlarda, ya hep geldiğinden beri beyaz tişört, beyaz tişört, başka tişörtün yok mu? Bunlardan iki tane var aynı birbirine benzeyen. Biri kirlendi mi ötekini giyiyorum. Bir de öteki türlü bir o şile bezli olan bir tane şeyim var. E, tişört mü diyeyim ona, gömlekle tişört karışımı bir şey. Onu giyiyorum. Üç tane yetiyor da ne yapayım başka? Defileye gitmiyorum ya, her gün güneş. Hani burada terliyoruz, ediyoruz. Bunlar kolay yıkanılan şeyler olduğu için e, gömlek falan giymeye gerek yok. Başka yakalı yakalı şey zaten e, zor yıkanıyor. Yakalı tişört. Şu karşıyı çekeyim de. İşte elevatör dedikleri o asansörü e, tamirde şu anda. Şuradan ben geçeyim de. Şimdi Mercado Modelo de aşağıda orası yani hani bizim bizim şey gibi diyelim size, Mısır çarşısı var ya Eminönü'nde, onun gibi bir şey. Hemen yanında yat var. Yat limanları, şeyi limanı. Şuradan şöyle göstereyim size. Ya büyüteyim bunu da. Büyütünce de diyorsunuz ya işte gözümüz almıyor, şöyle budur. Bak şu elimle göstereceğim şimdi.
Vem pra obrigada.
Ha.
Meus amores, oi gente, muito boa tarde. Não se preocupe, não é pra isso aqui, é meu nome é Babalu, sou uma negra, mulher branca.
Şurası işte o adalara kalkan şeyler. Kayıkların, vapurların olduğu yer. Burası da dediğim gibi köleleri burada ıslah edip e, akıllanmayanları, yaramazlık yapanları burada o zamanlar köpek balıkları vardı.
De praia, viu, gente? quatro quatro.
Köpek balıklarını atıp cezalandırıyorlardı işte. Yani bu şekilde. Hadi bakalım öyle olsun. Burası da işte o ticaret, eski ticaret yapılan şehir. Öyle. Bakımsız yani kalmış.
Babalu tem senhor de direito na vida. Sou Babalu, eu não sou
Evet. Hadi. Evet bu şekilde. Şimdi size bir şey itiraf edeyim.
Ya yaklaşık bir, bayağı bir, bir, bir hafta falan buradayım da. Yani eski eskisi gibi göremedim burayı. Yani daha önce daha güzel, daha hoş geliyordu bana. Daha daha yaşanır bir şekilde görünüyordu. Bu sefer pek şimdiye kadar bir hafta oldu. Pek ki böyle yani Paraty, Niterói ve Paraty'den sonra burası bana hakikaten biraz sönük gibi geldi. Şunu bir küçülteyim de. Biraz sönük gibi geldi bana. Bilmiyorum neden acaba. Çünkü Paraty'de ve şeyde daha bir güzel ortam vardı. Yani burada biraz daha şunu söylemek gerekiyor. İnsanlar biraz daha fakir buranın. Halkı daha fakir. Ee, daha bir nasıl diyeyim. Bir de gürültü patırtı çok var burada. Akşam olunca eğlenceler, gürültü patırtı bir sürü. Gerçi Pelourinho'dan bahsediyorum ben genelde. Kaldığım yer Pelourinho. Hani para, Niterói Paraty'den sonra bana buralar biraz şey yani işte, ne diyeyim, tat vermedi. Bakacağız dedi. Her an her şey değişebilir. Her an her şey olabilir. Bunlar da böyle üç beş dileniyorlar işte böyle yok böyle. Buralar böyle çok şey var. Çok fakir değil. Sokaklarda çok evsiz var. Mesela şu gelen de evsiz. Ama bunlar hep bir şekilde burada karınlarını doyuruyorlar. Yani bunlar aç kalmıyorlar. Oradan buradan e, yolunu buluyorlar. Bu şekilde ne diyeyim, başka bir şey daha vardı aklıma da onu da söyleyecektim. Yani bakalım, dediğim gibi burada ben şimdi aşağı yukarı bir ay kalacağım. Yani bir haftası geçti. Bir aylık ödeme yaptım arkadaşa, bu kaldığım hosteldeki arkadaşa. O da dediğim gibi daha çok eskiden beri tanıyorum onu. Devamlı hep onun gelince onun hostelinde kalıyorum. Şeyde kalıyorum, böyle bir oda, tek odada kalıyorum. Yani kız arkadaş falan gelirse yanıma gel, gele, gelebilsin diye. Şimdilik durumlar böyle ama bir şey vardı aklımda, onu söyleyecektim ama ne bileyim unuttum mu galiba. Neyse daha sonra aklıma gelince söylerim size. İşte bu da Pelourinho'nun girişi. Hemen burada, ben de burada bir hostelde kalıyorum. Söylemeyeyim şimdi. İçinizde dediğim gibi bazı kıllı tüylü insanlar oluyor. Böyle gereksiz gereksiz şeyler, hareketler yapıyorlar. O yüzden böyle fazla hep detaylara girmeyeceğim artık eskisi gibi. Öyle özet geçeceğim. Durumlar böyle. Şurası da şeydi. Orada da denize bakılıyor. Hadi bakalım. İşte burada daha önce de söylemiştim, bunu anlatmıştım.
Aç bıraktılar, aç. Aç bıraktılar, aç. Yıllarca aç bıraktılar. Yıllarca aç bıraktılar, aç. O haram, o yasak diye diye ömrümüzü yediler be.
Ömrümüzü yediniz be, ömrümüzü. Evet, dediğim gibi aç bıraktılar, aç. Aşka aç, sevgiye aç. Her şeye aç bıraktılar bizi. O yasak, o haram. Dokunma, etme, bakma. Ömrümüzü yediler be. Akşam hayatımızı yaşamaya çalışıyoruz burada. Artık yaşayabildiğimiz kadar. Pelourinho meydanları böyle canlı, capcanlı.